Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni şeyle oynayacağız. Mega Şövalye'yi çıkarıp balon alıyorduk bu destenin orijinalinde. O yüzden balonumuzu alalım. Bugün garip bir fikir var aklımda. Gerçekten garip bir fikir derken yani benim genelde yapmayacağım bir konsept. Bugün kupa kasacağız sadece. Bildiğiniz kupa kasacağız. Desteme prens alacağım. Okulları çıkarmayalım. Ya da almayalım ya. Kule birliğimiz böyle kalsın. Şimdi başlayalım oynamaya. Bugün gerçekten kupa kasacağız. Yani gerçekten <laughs> neyse, küfür etmeyeceğim bu videoda. O yüzden ailenizin yanınızda da ne diyorum bak bak. O dur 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 tamam, ben Tomruk'ta aldık. Bu rakip de tahminen bait kart. Ama ne orospu çocukluğu bu? <laughs> Dur, madenciye karşı bir şey yapmayacağım, dur. <laughs> Hayır, Mega'yı savun, Mega'yı savun. Balonla da almaz mıyık? Ya ne diyorsun? Haha. Tahmininiz. Oy ay bir. Önden bir Dart Goblin. Aa. Bu rakip hiç iyi oynamıyor bence. Hayır atlama ya. Hayır. Abi ya ben madenciye atacak kartım yok ki. Aa, bir kere vuracak. Geri çevireceğim ya. Yok. Keşke atmasaydım. Neyse, elimizde tutalım evrimli okçuları. Çünkü Mega'yı. Şimdi okları atalım ilk. Bir Dart Goblin.
Orospu çocukluğu son seviye ama. Atacağın zehiri Kule takasına yatar mı? Yatıyor piç. Dur dur. Dur direkt. Ben bu rakibi bir cezalandırayım ya. Al. Kim çocuğuymuş, sen çocuğusun. Ben değilim. Sensin. En adisi sensin. Ananı s**eyim. Bir zamanlar aşkı bildiğin günler oldu mu? <laughs> Yuşo. Tamam. Dur dur am yapacağım ben bunu. Ama atacağım onu s**eyim ya. Gelme buralara. Bir zamanlar aşkı bildiğin sevdiğin günler oldu mu? Ananı s**eyim ya. Tam ortadan. Maçı mı satacaksın? Maçı satacak mısın? Sat şu maçı artık. Yok, kaybettik. Tamam. Hala şansımız var. Hayır ya. Amcık emoji atarsan ama. Dur, küfür etmeyecektik ya. Sansürlerim ben burayı. Gerçekten galiba balon oynamayı ben hızlı deste oynuyorum biliyorsunuz ki. Desteği şunu çıkartalım. Şunu da çıkartalım. Şimdi nerede iskeletlerim? Onları bir alayım. Şövalye alayım bir de. Canı yüksek ya, hem oynarken kolaylık olur bizim için. Çok mutluyuz biz. Go. Şövalye nerede? Ha? Ben kör olduğum için göremiyorum. Ha bu arada gözlük kullanmıyorum soracaksanız. Voket. Ben bu adamı tanıyor muyum ya? Görmüştüm sanki önceden. Hayır, bu klanı görmüştüm, tamam.
Oo! Niye benim elimde şu an bombacı var ama çok iyi olacak o bombacı. Amına kodumun dev biraz daha yavaş olsaydı ama. Ümitlerime saptın. <coughs> Ümitlerime taptın. Pardon, ümitlerime saptın. Günler oldu mu? Bizim kartlar birikiyor biziko. <laughs> Piç. Ne güzel biriktiriyorduk ya kartları. Şöyle arkadan biriktirmeye başlayalım o zaman. Dur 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 dur. Allah vurdur. Oo, korumalar çok bu güçlü ya. Fazla güçlü bu son zamanlarda bu koruma denilen illet. Dart Goblin attık. Dart Goblin yapacak tüm savunmayı neredeyse, olsun. <clears throat> Ama sen kart bir şey değil mi? Şu en arkadan okçu ork o, oros okçu ork. Şu okçular çok güçlü ya. Çok sevdiğim bir karttır. Al. Mal. Daha hiç balon atmadım değil mi? <laughs> Gel biziko. Elinin ayarını s**eyim. Çocuktum ona inandım. Okçuları böldük yanlışlıkla da iyi oldu. Keşke önceki gibi 3'e 4 iskelet çıkarsa ya. Al ben ne yapayım şimdi ya? Hangi orospu çocukluğu benim yaşantımı? Bir şey değil mi? Buraya büyü atacak. Oha, ikinci şey. Sakın. Tanklıyor. O şövalye çok vuracak. Çok vurdu aynen. Ya ben şövalyeyi çok seviyorum. Oğlum daha demin devle şövalye arasında bir şeyler yaşandı. Fark eden var mı ya? Allah Allah. O. O ne çıkıyor? Bok gibi kart ama oynayan mı var ya?
Çocuktum, yalanlarına inandım. İşte bu. Ananı sikeyim ya. Çok kötü bir olay yaşandı. Umarım kimya kısmı gelmemiştir. Oralara bip diye kendi sesimle sansür koyacağım. Ya Evrim'in elektro ejderiyle başlayalım. Ya keşke büyük büyüm olsaydı ya. <coughs> Niye öyle koydu bu? Abi o elektro ejderin vuruşunu gördünüz mü bu arada? Bir tek ben mi gördüm ya? O mezarlık attı. Piliç tanesi atma şu mezarlığı. Bana vurma mezarlık. İstemiyor ki yapma koyayım. Vuramaz ki. Hı. Bu arada rakipte grup kartlar varsa evrimli elektrojler süpürecek. Bir atmasını bekliyorum. Bir şövalye mi atayım? Ne yapayım oğlum? At artık şu kartı. Oo, yanına da kart koyacak. Biz yine de sağ taraftan bir hata da çıkalım. Tam arkadan atıyorsun da arkadan atmanın amacı öyle değil ki. Arkadan atmanın amacı senin kartın kart biriktirmek yani. Sen o zaman önden atma. Galiba bot bu. Aha koydu. Vallahi koydu. Aşka inandın, sevdiğin günler oldu mu? Bu bombacı niye hiçbir bokum yapmadı? Bak mesela arkadan attım. Ama niye attın yani mesela? Birazdan bir tane hamle vardı evrim tutulması diye. O hamleyi yapacağım da şuradan atalım okları artık. Abi şu büyücü neden?
Aşkı sevdiğin günler oldu mu? Oğlum biz niye bu kadar çok kart biriktirdik? Rakip bu kadar şey mi yani kart biriktirmemizi? Oğlum iki şövalye ne lan? Ayı oha yani. Çok şu an geçiyoruz rakibi bak. Ne güzel rakip işte. Bombacı bir daha bombanı at. Ama büyü. Büyü. Oh tamam. İyi oyundu diyelim. <laughs> Neyse boş verelim. Videonun başlığını düşünüyorum şu an. Bir dur. Aa, ne çıkacak? Ananı diye çıktı. Aa, bu ne lan? Böyle bir şey mi varmış? Ben niye yeni haberim var? Aha sandık açıyorum. Ya ver. <coughs> Ama mezarlık destesi yaparız. Dur lan, hatta benim kullandığım bir tane mezarlık destesi vardı. O şuradan. Benim kasırgam var mı ki? Kopyala diyelim. Bakayım. Ha, kasırgam yok değil mi? Seni şöyle bir yükseltelim. Seni de bir şöyle yükseltelim. Mezarlık 12 seviye. Dur. Dur nasıl 10 seviye lan? Ha şeymiş. Üzüldüm. Küçük büyümüz yok. <coughs> Bir dakika, küçük büyümüz var. O yüzden şey yapacağız. Neyse hadi devam edelim. İskelet evrimini açacağım. Arkadan bir şövalyeyle çıkalım. Allah Allah! Ben ana kule aktivasyonu yaparım şimdi bal gibi. E niye bunu verdin ki sen?
Niye böyle bir hamle yaptım ki? Adam bilerek yükseltmemiş ya. <laughs> Zehir attım o kadar. Adam şu an çok yiyor yani. Abi niye oraya atıyorum ben? Ama yanlışlıkla attım biliyor musun bir de? O rakibi antiyiz ama iksir olarak rakip bize anti. Neyse atmayalım bu arada. Şimdi atarsak iyice rakip kâra geçer yani. Keşke şimdi atsaydım a koyayım. Hayır, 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 hayır. Bir de vurursa ama. Vur şuna şöyle terbiye et. Bak benim de kafesim var. Atayım mı? Dur. Ne atacak? Tamam, ben bu mezarlık destesine alışmam biraz uzun süre alacak. Tamam. Çok güzel. Mükemmel. Sağı hallederiz bu arada. Ortaya çekeriz hatta. Dur. Buradan atınca galiba tüm kartlar ortaya geliyor. Öyle olması lazım yani. En son öyleydi. <laughs> Değil deme, hiçbir zaman öyle de olmadı. Çok iyi. Barbar Vali hiç vurma. Ama 2x'e girdik ya. Bir mezarlık patlatalım. O rakip gerçekten mezarlığın ne işe yaradığını bilmediği için galiba şu an ikinci mezarlığı çevirelim hemen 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 hemen. İkinci mezarlığı çevirmemiz zaman yetmez bu arada. <laughs> Biliyor musun? Yok yok, yenme ihtimalim yok. Bravo değilim yani. Ben bu destede biraz alışmam lazım. <coughs> Benim bu desteğe alışmam lazım önce. Ama biz hatalı oynadık ya. Bence alev topu almayalım destemize. En kötü durumda yıldırım çevirelim. Yıldırım. Neden? Çünkü yıldırım çoğu karta tek atıyor. Bildiğin tek atıyor yani. Bir de üçlü olunca mükemmel. Mükemmel.
Furkan Anabacı'ya benziyor bu adamın ismi. Ama Anabacı'ya. Niye bölüyorsun ki şimdi, ben zehir atacağım. Sen kara mı geçeceksin küçük adam? Kafanı s**eyim. <laughs> Sen ne düşünerek attın o korumaları? Mezarlık basacağım. Artı zehir. Çok kötü. Oo! Şey vuruyor. Şey vuruyor. Mezarlık vuruyor. Oo, mezarlık. Adam ikisi karında olsa bile bu şu barbar velinin hasarını bir yükseltin be abicim. Yıldırım pozisyonu bekliyorum. Atacağım şeyim ben. Abi niye bu rakipte mezarlık var ya? Neyse, en azından şey olduğu için şey olarak şey yapabiliyoruz. 2x'e girmeden bir mezarlık mı atsak aslında, darlarız rakibi hem baya. Oo, oo, mezarlığı tanklıyor şu an şey. Kuleyi <laughs> aldık. Yanlış mezarlık attık, evet. Ama olsun. Kimin umurunda? Kuleyi aldıysak tamam. Oo, oo, geri zekalı rakibin nereden anlarsın? Abi benim galiba bir... Bak bak bak, ben şimdi sana buz büyücü atmazsam ne atayım ya? Çok güzel. Hadi yıldırım. Çok güzel. Ahmet. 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 Afebez kardeş. Tamam, zehir var bende, doğru, zehir var. Kızım sana alkış yok, anca finger snap. Ego flex. A, defansif mezarlığa mı başlasak artık? Ya. Ah, mükemmel. Mükemmel. Aa, biz de mezarlık atalım o zaman. Dur. İki mezarlık kapışıyor. Mezarlık verse mezarlık. Ohohoho. Orospu çocuğu, seni güldürmek istemiyorum. İkide bir sansür atmayacağım ya, atmıyorum oğlum. Atmıyorum, atmayacağım, uğraşmayacağım.
Aa! Çocuğa, çocuğa, orospu çocuğa, orospu çocuğa. <coughs> Biraz sinirlendim. Bu ne lan? Aa, Sweet Fox. Bu ne lan? Hii, Ahmet Kaya. Hadi bakalım. Çalı ne ya? Oğlum çalı ne lan? Oğlum çalı oynayan mı var ya? Benim kupamda vardır oynayan. Ona da şu an anti kartımız var zaten. Bence antidir Barbar Veli. Ben yavru ejderi çok az bırakıyorum ya. Geçen maç bıraktım mı hiç? Siz videoda bakarsanız söylersiniz. Ne bu abim? Yeni meta mı bu? Şöyle barbar varilini basacağım. Mı s**eyim ama olsun. <laughs> Çok seviyorum ya. Çok seviyorum. Cadıya karşı şu lanet dediğimiz ama çok seviyorum ya şu an delileri. Fazla seviyorum. Abartı seviyorum. Orası bu çocuğu çok vurdu bir de. Şöyle bir mezarlık atalım. Neyse. Olsun olsun, vurduk yine baya. Vurduk. Ama bu çocukluğu yaparsan nah vurmaya devam ederiz. Ya gelsene gelsene. <laughs> Bildiğiniz maçı sattık ya. Sizin gibi iskeletlerim ben ne koyayım. Ne istiyorsun? Ama bu adam geri zekalı mı? Bir de o lerileri öldürdü gitti lan. Bak kulağımın yanında bir ses var. Tahmin değil mi Supercell? Supercell! Senin bana sikeyim, ananı sikeyim ya. Ya bildiğin şey diyor bize Supercell. Kardeşim benim elimde değil. Piçlik yapmasaydın. Zehir at, zehir at.
<laughs> Maçı sattık deme aslında. Dur, comeback atıyoruz. Comeback atıyoruz. Comeback atabilir miyiz? Çocuklarıma geldin. Dur dur dur, dev atacak. Tabii ki de mezarlık atmadan. Hayır. Çok iyi oynadı. 31 çeker gibi oynadı. Senin ben bir sürü avrat şey yaptım amına. Neyse. <laughs> Mezarlık ben senin Ne yapalım? Ne yapalım ya? <coughs> Bir şey yapamıyoruz, yok. Oynayacağız ya. Mecburuz. Epic Squid bak. Çocuklarıma geldin. <laughs> Sonra neden maç kaybettim? Vitamin sistemim birazcık muşak ya. Ya ben ananı.